Adana'ya geldik, Temsa'ya geldik.
Harika.
Otobüs üretmeye geldik.
Ayağınıza sağlık.
Bir otobüsü kabaca anlatmak gerekirse üç bin altı yüz farklı parçadan on altı bin adet parçanın birleştirilmesiyle bir otobüs ancak meydana gelir.
Burada çok başarılı işlere imza atıyor TEMSA. Tamamen sipariş üzerine çalışıyor. Yılda yaklaşık on bin araç üretiyor. Evet, Ekonomi Servisi kanalından yeni programı Fabrika Turu'nda birlikteyiz. İlk durağımız Adana'dayız. TEMSA tesislerindeyiz. Bugün beraber otobüs üreteceğiz. Fabrikayı beraber turlayacağız. Hadi gelin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız Sefer Bey?
Merhaba Evren Hanım. Adana'ya geldik, Temsa'ya geldik.
Harika.
Otobüs üretmeye geldik.
Ayağınıza sağlık.
Sizden son bilgileri de alacağız.
<laughs> Tabii ki.
İsterseniz bilgi almak için uygun bir yere geçelim.
Memnuniyetle. Tabii buyurun. Buyurun beraber yürüyelim.
Buyurun. Evet Evren Hanım. Temsa'ya geldik. Çok önemli bir fabrika. Türkiye'nin üretim üslerinden biri. Sizden hep dinlerdik ama ilk defa yerinde de görme şansımız oldu. Burada neler yapıyorsunuz? Bize anlatır mısınız?
Tabii ki burası bizim bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren, yani kurulduğumuz ilk günden itibaren üretimimizin ana merkezi Adana fabrikamız. Biz TEMSA olarak sizin de dediğiniz gibi Türk ana sanayinin çok önemli oyuncularından bir tanesiyiz. seksenli yılların ortasında Mitsubishi ile yaptığımız stratejik bir iş ortaklığı ile beraber otomotiv sektöründe önemli bir oyuncu olmanın ilk adımlarını atıyoruz ve Mitsubishi ile ilk lisanslı üretimimizi yapıyoruz bu fabrikamız içerisinde. Ama asıl bin dokuz yüz seksen yedi yılında maraton, sektörün efsane otobüsü maraton üretimimizde ilk otobüsümüzü üretiyoruz. Bunu hafif ticari kamyon ve minibüsler devam ettiriyor.
Yeri gelmişken analım. Bu fabrikada aslında Özdemir Sabancı'nın da çok büyük emeği ve katkısı var, değil mi?
Tabii. Kesinlikle. Özdemir Bey bizim hep gönlümüzde, hep aklımızda yarattığı vizyonla ve bizi dönüştürdüğü yolda emek vermeye, onun da hayallerini gerçekleştirmeye devam ediyor. Dediğim gibi bu fabrika aslında çok özel bir fabrika. Çünkü bugüne kadar biz yüz otuz dokuz bin araç ürettik. yüz otuz dokuz bin aracın on yedi binini ihraç ettik.
Yani yurt dışında şu anda yollarda on yedi bin tane araç var.
Aynen yetmişi aşkın ülkede araçlarımız var.
Ben gelmeden biraz çalıştım.
Fabrikamızın
Bunların bin beş yüz tanesi de bildiğim kadarıyla Amerika'da.
net ihracatçı bir şirketiz. Satışlarımızın yüzde yetmişini yetmişte fazla ülkeye ihraç ediyoruz ve bunun içerisinde Kuzey Amerika, Batı Avrupa, dünyanın çok önemli coğrafyaları var ve hem elektrikli otobüslerimiz hem konvansiyonel otobüslerimiz yol alıyor.
Yani TEMSA fabrikasında Teknoloji son derece yüksek. Burada mavi yakalı işçileri var ama aynı zamanda böyle robotlar da kullanılıyor ki elektrikli araçlar konusunda da uzmanlaşmış bir ekip var.
Kesinlikle. Yani fabrikamız şu açıdan çok önemli. Bir tek çatı altında hem otobüs üretiyoruz, hem minibüs üretiyoruz, hem hafif ticari kamyon üretiyoruz. O yüzden çok kompleks bir üretimimiz var. Öteki taraftan otobüs alanında da diğer oyunculardan bizi ayrıştıran şeylerden bir tanesi şehirlerarası, şehir içi, uzun mesafe ve minibüste yine kompleks bir yapıya gidiyoruz. Ama asıl altını çizeceğim noktalardan bir tanesi şu. Biz sadece otobüs üreticisi olmanın ötesinde mobilite alanında faaliyet gösteren bir teknoloji şirketi olma yolunda da gidiyoruz. Üretimimizdeki bu e, ekipmanlar çok önemli ama bildiğiniz üzere Türkiye'nin ilk elektrikli otobüsünü biz ürettik. Bataryamızı biz geliştiriyoruz ve bataryaların da yüksek katma değerli yazılımlarını biz yapıyoruz. O da bizi aslında herhangi bir sanayi üreticisinden teknoloji alanında bir oyuncuya çeviriyor.
Kaç kadın işçimiz var?
Yani şöyle söyleyebilirim, bizim toplamda bin yedi yüzü aşan istihdamımız var fabrikamız içerisinde ve çok önemsiyoruz. Hem mavi yaka içerisinde hem beyaz yaka içerisinde toplam olarak baktığımızda özellikle yüzde yirmilerde olan bir oranımız var. Daha gidecek çok yolumuz olduğuna inanıyoruz ve bunun için de çalışıyoruz.
Son olarak böyle sizin çok önemli sosyal sorumluluk projeleriniz de var. Kısaca ondan da bahseder misiniz?
yetmiş ülkeye yaptığımız ihracatla aslında Türkiye katma değerli ihracatla biz hizmet ediyoruz. E, bu hizmeti yaparken de cari açığın kapanmasına hizmet ediyoruz. İstihdam yaratıyoruz, üretiyoruz, teknoloji ihraç ediyoruz. Ama her şeyden öte hem kendi coğrafyamızda e, istihdam yaratmanın ötesinde topluma katkıda bulunuyoruz. Her şeyden önce üniversitelerimizle beraber teknoloji ve etki merkezlerimizde mobilitenin teknolojileri üzerine genç öğrencilerimizle beraber çalışıyoruz, geliştiriyoruz bunları. Onun haricinde sürdürülebilirlik alanında coğrafyaya çok büyük bir katkıda bulunuyoruz. TEMSA Art projemizde aslında geri dönüşüm malzemelerimizle sanatta başka bir yol açıyoruz ve burada e, tonlarca geri dönüşüme konu olan malzemelerimizi tekrardan hayata katıyoruz. Ve farklı derneklerle, farklı kuruluşlarla da toplumda etki yaratmaya, katkımızı arttırmaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi Evren Hanım sizden müsaade istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki.
Otobüs üretmeye gidiyorum. Görüşmek üzere.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Merhaba Fatih Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Adana'dayız, Temsa'dayız. Otobüs üreteceğiz ama önce sizi bir tanıyalım.
Hay hay, ismim Fatih Tunçbilek. Temsa'da operasyonlardan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev alıyorum. Hem fabrikayı gezelim hem fabrikayı anlatmaya başlayayım ben size.
Buyurun.
Buyurun.
Evet Fatih Bey, her şey burada mı başlıyor?
Her şeyin başladığı nokta burası. Tedarikçilerimizden aldığımız gövdenin ön tarafı, yan paneller, tavan, şaseleri, jig dediğimiz bu aparat içinde kaynak operasyonlarıyla birleştirip gövdenin karkasını bütünleştirilmiş haline getiriyoruz.
Çok bir şeyi çok merak ediyorum. Bir otobüste kaç parça var?
Biz şu anda TEMSA'da, yani konforun ve teknolojinin üst seviye gerektirdiği seyahat otobüsünden şehir içi taşımacılığa, minibüse, kamyonete kadar her şeyi yapıyoruz. Bunlara baktığınızda da aslında çok büyük bir kompleksiteyi yönetiyor bu şirket. Bir otobüsü kabaca anlatmak gerekirse üç bin altı yüz farklı parçadan on altı bin adet parçanın birleştirilmesiyle bir otobüs ancak meydana geliyor.
Yani bir otobüste üç bin altı yüz farklı parça var ve on altı bin tane birleştirme ürünü kullanıyor.
on altı bin tane de adetimiz var.
Şimdi burada Adana'da üretilen şase ve diğer parçalar bir araya geliyor değil mi?
Hepsi buraya geliyor. Sonra da onların dış kaynaklarını tamamladıktan sonra iç kaynaklarını tamamlamak için kaynak tamamlama hattına geçiyor.
Şimdi üretim hattında ilerliyoruz.
Üretim hattında ilerliyoruz.
Otobüs üretmeye devam ediyoruz.
Evet.
Evet, üretimin önemli aşamalarından birinde daha durduk.
İkinci etabımız burası.
Burada artık iskelet tamamen oluşmaya başlıyor herhalde ve burası otobüsün arkası mı?
Şu anda burası otobüsün arkası. Jig'de birleştirdiğimiz, bir önceki istasyonda birleştiğimiz aracın iç tarafındaki kaynaklar, kaynakların temizliğinin yapıldığı istasyonlarımız burası. Araç burada çeşitli istasyonlarda hem ince braketlerin kaynatılması hem de kaynak temizliğinin yapılarak hattı sonunda son kontrol noktasına doğru ilerlemektedir.
Zaten otobüs bayağı bir şekle girdi burada.
Evet, karkası çattığımız yer burası.
Devam edelim. Evet Fatih Bey, üretim hattında ilerliyoruz, devam ediyoruz. Kaç işçi çalışıyor burada?
Toplamda şirketimizde bin iki yüze yakın mavi yakamız var ama şirket toplamına baktığımızda toplamda bin yedi yüz kişiye yakın bir toplam kadromuz var. TEMSA üretimine baktığımızda size kompleksiteden bahsetmiştim.
Evet.
Kompleksiteyi bizim yönetebilmemizdeki en kuvvetli kasımız çok tecrübeli ve yetkin bir çalışan kadrosuna sahip olmamız.
Kaynak işlemleri yapılıyor, birçok işlem yapıyor. Otobüsün parçaları bir araya geliyor ve bunların çok sıkı bir şekilde de kontrolü oluyor herhalde, değil mi?
Evet.
Çünkü çok fazla sayıda da ülkeye ihracat yapıyoruz.
Bu, evet, bu hattın sonunda yapılan işlemlerin kalite kontrol kapısı var.
Şimdi yan tarafta görüyoruz artık bir otobüs iyice oluşmaya başladı.
Evet.
İskeleti oluştu, temelleri atıldı deyim yerindeyse. Şimdi biraz sonra bu otobüsü artık giydirmeye başlayacağız değil mi? Motoru, diğer aksamları falan monte olmaya başladı. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi otobüsün karkasından sonra gövdeyi korumak için yaptığımız kimyasal işlemleri uyguladığımız tesise gidiyoruz.
Artık iyice şekillendireceğiz otobüsü.
Şekillendireceğiz. Buyurun.
Burada ne yapıyoruz Fatih Bey?
Evet. Burada araçlarımız kataforez işlemine girmek için Tamamen otomatik olan hattımıza getirip ondan sonra havuzlarda işlemlere geçiyoruz.
Bir işlemden geçiyor herhalde. Onu biraz açar mısınız? Ne demek? Yani ne yapılıyor burada tam olarak?
Yukarıda tamamen sistem odasından size anlatmaya çalışayım.
Tamam.
Buyurun.
Peki. O zaman sistem odasına gidiyoruz. Hadi gelin. Şimdi Fatih Bey, aracın iskeletini daldırdık. Kimyasal bir işlem oluyor orada.
Daldırdım. Evet.
Aracın özelliğine göre de yirmi dakikaya yakın kalıyor diyorsunuz. Ne oluyor içeride?
Her havuzun farklı fonksiyonu var. Havuzlara göre aracın yağ alması, temizlik operasyonu, fosfat kaplaması ve en son kataforez kaplaması dediğimiz aracı tamamen korozyona karşı, paslanmaya karşı koruma işlemini sağladığımız kimyasal operasyonun tamamlandığı tesisimiz burası.
Dezenfekte oluyor yani araç.
Dezenfekte oluyor.
Her şey hazır hale geliyor.
on yıl boyunca korumaya karşı korunaklı hale geliyor minimum.
Kumanda merkezi.
Kumanda merkezi tüm operasyon otomatik olarak tamamlanıyor.
Burada otomasyonun önemi de çok büyük değil mi?
Her aracın, her şey, otomasyonun önemi de çok büyük.
Otomasyonun
Her aracın, her modelin başka bir kimyasal reçetesi var. Hepsi kendi reçetesine göre işlemlerden geçiyor ve burada monitörden takip ediyoruz.
şu anda bir aracın daldırıldığını, tanklardaki araçları görüyoruz herhalde.
Evet, şu anda tanklardaki araçları görüyoruz şu an.
Özelliklerine göre. Fatih Bey, bu havuzun içeriğinde ne var? Yani kimyasal bir şey var herhalde.
Evet.
Paslanmayı mı koruyor? Biz girsek biz de paslanmaz mıyız? Yüksek.
Paslanma ve kireçlenmeye nasıl etki yapar daha denemedik ama bir deyip çalışalım üstünde.
Önemli aşamalardan birine daha geldik. İskeletimiz çiçek gibi oldu. Geldi buradaki arkadaşlara teslim oldu. Ne oluyor şu anda?
Burada kimyasal işlemleri tamamlanan otobüs, üretim tamamlama, otobüs tamamlama dediğimiz hatta tavan tahtaları, tavan ve ön maskenin takılması işleminin tamamlanmasıyla beraber buradan sonraki istasyona doğru yolculuğuna devam ediyor.
Ana hatlarıyla zaten oluşuyor.
Ana hatlarıyla oluşmuş otobüs.
Bütün e, güvenlik tedbirleri burada da oluşmaya başlıyor değil mi?
Aynen.
Evet, TEMSA fabrikasında otobüs üretme yolculuğumuz devam ediyor. Dış hatları hemen hemen tamamen belli oldu otobüsümüzün. Bir şeyi çok merak ediyorum. Hep böyle bir inanış vardır. Türkiye'de otomobil üretilmez, araç üretilmez, montaj olur diye. Ama benim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla şuraya kadar tamamen neredeyse yerli bir üretimle geldik değil mi? Ne kadarı yerli üretimin?
Toplam yerliliğe baktığımızda yüzde yetmişe yakın bir yerlilik oranımız var. Her ne kadar powertrain dediğimiz motor, aks, şanzıman, ithal malzeme kullansak da işçiliğiyle Türkiye'de olan yan sanayiden aldıklarımızda yüzde yetmişe yakın bir oranı yakalıyoruz.
Fatih Bey, şimdi burada ne işlem oluyor? Arkadaşlar ne yapıyor?
Burada yaptığımız işlemler aracın kapı kapak tamamlaması dediğimiz basamakların koyduğumuz hem bagaj kapaklarının hem aracın kapılarının hem de basamakların montajın yapıldığı istasyonlar burası. Araç buradaki yolculuğundan sonra boyahaneye doğru yola çıkıyor.
Hadi biz de çıkalım.
Buyurun.
Şimdi ana hatlarıyla otobüsümüz oluşmaya başladı. Burada kapılar, bagaj, değil mi? Onlar artık meydana çıkmaya başladı.
Bagaj kapaklarımız, kapılar, basamaklar.
Aracın boyaneye hazır hale gelmesi için gereken tüm işlemleri tamamladığımız istasyonlar burası.
Hala ana hattayız. Daha motorla ilgili bir işlem yapmıyoruz.
Motorla ilgili bir şey şu anda yok.
Kaportadan devam ediyoruz.
Evet, ön maskenin takılması.
Kapılar oluşuyor.
Artık yavaş yavaş aracımız boyanmamış bir otobüs haline almaya başlıyor bu.
Ana hatlarıyla belli olmaya başladı. Ortaya çıkıyor. Şimdi burada da artık ince işlemler yapılıyor herhalde.
Evet.
Ne yapıyor mesela arkadaş?
Evet, kendisine soralım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Şu anda hangi işlemi yapıyorsun? Ön fender takıyorum. Ön fender'ı takıyorsunuz.
Devam edelim.
Fender dediğimiz operasyonu tamamlıyor arkadaşlar. İş güvenliği bizim birinci önceliğimiz.
Burada yapılan her işlemde test ediliyor ayrıca güvenlik bakımından, değil mi? Çünkü otobüsün her aksamı önemli. Çünkü buradan fırlayacak bir madde hem araca hem başka araçlara zarar verir. O yüzden güvenlik açısından da çok önemli bir iş yapıyor.
Güvenlik çünkü ürün olarak can emanet ettiğimiz bir ürün olduğu için tüm çalışanlarımız, tüm fabrika bunun bilincinde olaraktan yaptığı işi en iyi kalitede, en iyi özende yapmaya, elinden gelen fazlasının çabayı vermeye çalışıyor. Bunu sağlamak için de hem iş güvenliğinde hem kalitede gereken tüm sistemleri kuruyor ve uygulatıyoruz.
Evet, artık otobüsümüz iyice şekillendi.
Evet.
Tavanı, tabanı, yan bagaj kapakları, hatta kapıları onlar takıldı.
Bagaj kapakları
Araç boyaya hazır hale geldi.
ve artık boyamaya hazır hale geldi.
Biz de şu anda boyahaneye doğru ilerliyoruz.
Boya.
Ondan sonra da artık motor aşamasına geçeceğiz.
Evet, boyaneden sonra da mekaniğe geçeceğiz.
Aracımızı giydirdik. Boyandı. Bize doğru geliyor. Artık motor bölümüne geçeceğiz. Hadi devam edelim. Evet Fatih Bey, aracımız boyandı. Şu anda burada ne işlem yapılacak?
Boyahaneden çıktıktan sonra mekanik hat dediğimiz hatta giriyor. Bu mekanik hatta aracın motorla ilgili tesisatları ve powertrain, aks, şanzıman montajının yapıldığı yer burası.
Kablolama yapılıyor yani.
Kablolama, tesisat artı motor montajı burada yapılıyor. Buyurun hatta diğer istasyonlarla beraber gezelim.
Hadi gezelim. Evet, otobüsümüzü üretmeye devam ediyoruz. Kablolama işlemleri oluyor dedik.
Kablolama işlemleri hazır duruma getiriyorum.
Yani motora hazır duruma getiriyoruz şu anda. Bunlar da tamamen yine yerli üretim kablolar kullanılıyor herhalde bütün aksamlarda.
Tamamen yerli, iki tane yerli tedarikçimiz var.
Şöyle yakından da görürsek aslında binlerce kablo var değil mi?
Olur. Bu sadece test şey, motor powertrain'e yönelik kablolama.
Şurada görüyoruz. Artık yavaş yavaş iyice otobüsümüzün ön konsolu,
Yavaş yavaş motor motor montajına hazır hale geliyor aracımız.
ön konsolu ve diğer aksamları takılıyor.
Evet.
Sağda direksiyon görüyorum.
Dediğim gibi dünyanın her tarafına araç ürettiğimiz için İngiltere'ye ürettiğimiz araçlar sağdan direksiyonu.
İngiltere'de üretiyorsunuz. Tam motor öncesi aşamalarındayız.
Evet.
Burada alt takım dediğimiz e, olaylar tamamen bitiriliyor herhalde.
Bitiriliyor. En son motor montajını yaptığı bir sonraki istasyona doğru hazır hale geliyor.
Motoru hazır hale getiriliyor ve Motor da takıldıktan sonra artık işte tekerlekler ve diğer aksamları da takılacak herhalde.
Ondan sonra aks, şanzıman, montaj, motor montajının hepsinin tamamlandığı yer burası.
Bu bildiğimiz normal bir konvansiyonel motor herhalde ama Temsa'da elektrikli motorlar da üretiliyor.
Evet. Elektrikli otobüste üretiyoruz.
Ee, peki elektrikli otobüsle bu konvansiyonel üretim ayrı hatlarda mı oluyor yoksa bir değişiklik gerekiyor mu? Nasıl sağlıyorsun?
Aracın batarya istasyonuna kadar aynı hattan devam ediyoruz. Sadece batarya taktığımız istasyon farklı istasyon.
Orayı da göreceğiz zaten.
Ama aynı hattın içinde bizim elektrikli araç dokuz metre, on üç metre her biri birbirinden farklı araç aynı hattan ilerliyor.
Peki, devam edelim, görelim onu.
Bunlar da montajı bekleyen motorlarımız.
Burada motorları görüyoruz. Motorlarımız nereden geliyor?
Farklı motorlarımız var. Biz üç farklı şirketin motorunu entegre edebiliyoruz. D A F motorumuz var, Cummins motor ve F P T Fiat Powertrain dediğimiz Fiat motoru kullanıyoruz.
Motorlarda özelliklerine göre otobüsü şekillendiriyor aslında, değil mi?
Evet, seyahat otobüslerinde, şehirlerarası otobüslerde D A F motoru kullanıyoruz.
Evet, şuradaki lastik aşamasından sonra otobüs artık camları da takılacak ve iç dizaynı yapılacak hale geliyor herhalde.
Mekanik hattından sonra trim istasyonlarına doğru yolculuğuna devam ediyor.
Şimdi bayağı otobüs kıvamına geldi aslında.
Evet.
Yavaş yavaş bunu tekerlek üstüne gelecek ve giydirilecek artık.
Bundan sonra artık tekerlek üstünde yolculuğuna devam ediyor.
Günde kaç otobüs üretiyorsunuz?
Şu anda günde beş otobüs üretiyoruz.
Günde beş otobüs. Hattan çıkmış oluyor.
Hattan çıkmış oluyor.
Şimdi burada motor, tekerlekler, alt takım, kablolama dediğimiz işlemlerin hepsini bitirdik. Otobüs ana hatlarıyla tekerleğin üstünde oturacak hale geldi. Bundan sonraki yolculuğunu tekerlek üstünde yapacak ve buradan nereye gidiyoruz?
Bundan sonra trim istasyonu dediğimiz trim hatlarına giriyor. Aracın içinin giydirmeleri, camlarının takılması, en sonunda koltuklarının takılarak elektrik çek ve üretim tamamlama dediğimiz istasyonlara yolculuğunu devam ettiği yerlere doğru gidiyor. Trim istasyonları dediğimiz yerde otobüsün içindeki işlemlerin tamamlandığı noktalar.
Artık son aşamaya geldik.
Son otobüs bu hattın sonunda araç yürür vaziyette diğer işlemlere giriyor.
Şimdi burada da görüyoruz. Tabanı oldu, lastikleri takıldı, motoru takıldı.
Bu hatta girdikten sonra motoru takıldı. Artık otobüsün içindeki işlemler başlıyor.
Direksiyon yok ama camları yok. Onları görüyoruz.
Evet.
Artık içini donat.
İçi içine donatıyor. İç ve dış trimin olduğu yer otobüs haline gelecek.
İyice otobüs haline gelecek artık.
Bu istasyonumuzda aracın içindeki yer döşemelerini kapladığımız yer. Dolayısıyla kimyasal kullandığımız için bizim için de iş güvenliği, çevreye önem verdiğimiz için tamamen havalandırmalı, dışarıya yayılmayı engelleyen ve içeride çalışan arkadaşları koruyan bir düzenekte.
Kaç değişik araç üretiliyor Temsa'da?
Toplam yirmi iki model ama varyantlarına baktığımızda bin iki yüz farklı araç hattan çıkabilir.
bin iki yüz farklı araç.
Çünkü koltuk renginden tutun gösterge panelinin yerine kadar, camın rengine kadar farklı opsiyonlar var.
Müthiş rakam. Şimdi aracın içine baktığımızda zaten koltuk yok, direksiyon yok.
Aracın içi şu anda koltuk yok, direksiyon yok, gösterge panelleri yok. Yavaş yavaş aracın içi de otobüse benzemeye başlayacak.
Donatmaya başlayacağız. Gürültülü bölümü bitirdik. Daha sessiz bir alandayız. Burada çünkü daha ince çalışmalar gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet, burada cam operasyonunun yapıldı. Aracın artık sepetliğini yaptık, tavanını taktık. Camlarını takı, taktığımız yer. Camlar hazırlandıktan sonra gene ergonomiye uygun bir şekilde manipülatörlerle çalışanlar tarafından cam istasyonlarında aracın camları tamamlanıyor.
Burada yine herhalde ön panelle ilgili.
Ön paneller, dashboard, gösterge panelleri artık mekanik tarafında gördüğünüz tesisatlar motorla ilgili tesisatlarda artık aracın üst tarafında göstergelere ait tesisatlar ve bunların takılması.
Bir şey daha merak ediyorum. Bunlar da büyük oranda Türkiye'de, hatta tamamına yakın dedik, Türkiye'de üretiliyor. Dolayısıyla siz aslında bunların tedarikçilerine de önemli bir iş alanı yaratmış durumdasınız.
Evet.
Kaç tedarikçi var?
Şu anda aktif olarak iki yüz otuz yerli tedarikçiyle yüz kırka yakında yurt dışı tedarikçiyle aktif olarak çalışıyoruz ama toplamda baktığımda dört yüz elli ile beş yüz arasında sistemde tedarikçi, ham madde tedarikçimiz mevcut.
Tedarikçi. Şimdi üretim hattının sonuna geldik.
Evet.
Nereden başladık? Olay bir şase, tamamen yine Türkiye'de üretilmiş bir şasenin üzerine bir otobüsü imal ettik.
Aynen öyle.
Bu üretimde şase aşamasından şu anda gördüğümüz hazır otobüse gelene kadar ne kadar süre geçmesi gerekiyor? Tabii ki otobüsün büyüklüğüne göre değişiyordur ama ortalama bir süreç verebilir misiniz bize?
Biraz üretim hızıyla alakalı takt time olarak kayıyoruz. Günde beş dediğimizde on saat çalışan bir fabrika her iki saatte bir istasyonda kayıyoruz. Böyle baktığımızda bizim gövdeden başlayıp aracın stok olmasına kadar geçen süremiz yaklaşık yirmi beş iş günü.
Hmm.
yirmi beş iş gününde araç o gördüğünüz demirden otobüs haline geliyor.
Otobüse dönüşüyor. Sevgili izleyiciler, otobüsü aldık şaseden mamul hale getirdik. Her aşamasında hemen hemen tamamını da görüntüledik. Burada çok başarılı işlere imza atıyor TEMSA. Tamamen sipariş üzerine çalışıyor. Yılda yaklaşık on bin araç üretiyor. Ve bunu yetmişe yakın ülkeye de pazarlıyor ki bunların arasında Amerika, İngiltere, Avrupa ülkeleri gibi aslında baktığımızda teknoloji devleri de var. Tabii burada müthiş bir de rekabet var. Şu anda otobüsleri görüyoruz. Pırıl pırıl kullanıma hazır durumda. Buradan ne olacak şimdi? Buradan hangi aşamaya geçecekler? Test olacak herhalde. Güvenlik testleri, su sızdırmazlık testleri var.
Bundan, bundan sonra güvenlik testleri, sızdırmazlık ve final kalite testlerinden sonra sevkiyata hazır halinde müşterisine teslim edilmeyi bekleyecek.
Dünyanın dört bir tarafına otobüsler dağılacak.
Her tarafına göndereceğiz.
Fatih Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Ne demek?
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere, çok memnun oldum.
Evet, otobüs üretmek çok önemli ama işin tasarım ve Ar-Ge kısmı da bir o kadar önemli. Şimdi Temsa'nın Ar-Ge merkezindeyiz. Günümüzde biliyorsunuz teknoloji son derece hızlı ilerliyor. Temsa da buraya uyum sağlamak için önemli bir Ar-Ge merkezine sahip. Hadi gelin şimdi Ar-Ge'ye gidelim. Caner Bey, hem sizi tanıyalım hem burada neler yaptığınızı öğrenelim.
Merhabalar, ben Caner Sevginer. TEMSA'da Ar-Ge Teknoloji Genel Müdür Yardımcısı olarak çalışıyorum. Bütün ürünlerin sorumluluğu, geliştirilen teknolojinin sorumluluğu bende. Bu merkezde biz bütün ürünlerimizi tasarlıyoruz. Buradan çıkan bütün otobüslerimiz ve geliştirdiğimiz teknolojiler arkadaşlarımızın sayesinde ortaya çıkıyor. Bizim yaptığımız buradaki iş kırk senelik tecrübenin sonucunda. Bizim mühendisliğimiz çok uzun zamandan beri yeni ürünler, otobüsler geliştirmede kullandığımız bir teknoloji. Otomotiv mühendisliğini kullanarak biz sadece otobüs değil teknoloji geliştiriyoruz. Otobüslerimiz arasında elektrifikasyon gibi trendlerin takibi, dijitalleşme trendlerinin takibini de gerçekleştiriyoruz.
Son dönemde elektrikli araçlar çok önem kazandı. Temsa da elektrikli otobüste öncü firmalardan biri.
Çok doğru. İlk hibrit otobüsümüzü biz Türkiye'de geliştirdik. Bu araç aslında elektrik motoruyla çekişe sahipti ve bize elektrifikasyon konusunda trendde ilk adımı atmamızı sağladı. Sonrasında diğer e, araçlarımız geldi. M D dokuz elektrikli otobüsümüz Gaziantep'te iki buçuk sene kadar kullanıldı. Bizim saha tecrübesi edinmemizde çok faydalı oldu. Ardından peşi sıra ürünlerimizi biz sıraya dizdik. M D dokuz ürünlerimiz İsveç'e gitti, Avrupa'nın diğer ülkelerine gitti. Ardından iki bin yirmi iki yılında Samsun'da Aselsan'la birlikte ortak geliştirdiğimiz otobüslerimizi kullandık. Bunlar hızlı şarj opsiyonunu veriyorlar. Böylece hızlı şarjda durak sonunda seksen kilometrelik menzile sahip oluyorlar. Bu yetmedi tabii ki. Şehirlerarası otobüsümüz Avrupa'nın ilki oldu o da. L D S B E'yi iki bin yirmi üç yılında otobüs fuarında sergiledik. Busworld'de Avrupa'nın ilk markası olarak biz yerimizi aldık. Ardından bir örnek daha vereyim ben size. Amerika Birleşik Devletleri'nde T S kırk beş E otobüsümüzde Silikon Vadisi'ndeki çalışan personeli bir yerden diğer yerine transferde kullanılıyor.
Peki tüm bunlar için kaç arkadaş çalışıyor burada?
Bizim burada yüz seksen arkadaşımız var ama bu sadece Temsa'nın kendisi. Bir de bizim başka partnerlerimiz var. Biz tek başımıza burada hep e, bütün işlerin altından kalkma amacında değiliz. Biz bir ekosistemle birlikte büyümek ve daha büyük fayda sağlamak konusunda herkesle çalışıyoruz. Bütün partnerlerimizle beraber yol alıyoruz. Bu teknolojiyi sadece Temsa için değil, Türkiye için geliştiriyoruz. Burası batarya geliştirme merkezimiz. Burada geliştirdiğimiz bataryaların doğrulama testlerini yapıyoruz. Bunların bütün teknik tasarımlarını yapıyoruz. Kendi geliştirdiğimiz batarya yönetim sistemi olan B M S üzerinde donanımını ve yazılımını valide edip bu ürünleri otobüslerimize takıyoruz. Sadece otobüslerle kalmıyor tabii ki. Bizim bu ürünleri, ürünlerdeki tecrübemiz sonrasında başka sektörlerde de kullanıma imkan veriyor. Bu sektörler arasında marin uygulamaları var. İstanbul'da tanıtımını yaptığımız yük yatlarıyla birlikte marin uygulamamızda bataryalarımızı sergiledik. Bu bataryalar Lloyd sertifikasyonuna sahip. Bu sayede biz artık belli bir boyutun ötesindeki yatlarda da bu bataryaları kullanabileceğiz.
Yani şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Temsa sadece elektrikli araçlarında, otobüslerinde kullandığı bataryalar kullanmıyor. Birçok aslında araçta, deniz araçlarında başta olmak üzere batarya kullanıyor ve bu merkezde de bunları geliştirmeye uğraşıyor.
Çok doğru. Biz burada bataryamızı yüksek voltaj teknolojileriyle birleştirerek farklı konularda çözüm sağlayıcı olma hedefindeyiz. Bunlar arasında mobil şarj istasyonları da var. Ee, diğer bir uygulamamız soğutmalı trailerlerin elektrifikasyonu. Ayrıca yine tarım makinelerinde, traktörlerde kullanılmak üzere bataryalar geliştiriyoruz.
Caner Bey, teşekkür ediyorum. Çok önemli bir birimdeydik. Batarya geliştirme merkezindeydik. Çok önemli bilgiler aldık size. Kolay gelsin diyorum. Başarılar diliyorum. Arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Evet, TEMSA'da otobüsümüzü ürettik. Şimdi hep beraber test edeceğiz. Bize Burak Bey bu konuda yardımcı olacak. Hadi buyurun. Evet, şu anda Avrupa'nın şehirlerarası ilk elektrikli otobüsünü test etmek için direksiyon başına oturduk. Testimize başlıyoruz. Evet, şimdi ben aldığım teknik bilgilere göre önce buna basıyoruz. Şöyle mi yapıyoruz?
Evet, aynen öyle.
Tamam. Ve yolculuğumuz başlıyor. Ne kadar menzili var bu aracın?
Bu aracı en büyük menzilli olan versiyonu şu anda on paketli versiyonu. Bu üç yüz elli kilowatt saatlik bir bataryaya denk geliyor. Yaklaşık dört yüz elli kilometre menzilimiz var. Normal şartlarda bu tabii ısınan havaya, soğuk havaya göre değişebilir.
Yani dört yüz elli kilometre hiç ikmal yapmadan, e, dolum yapmadan gidebiliyor. Oldukça sessiz. Dolumu ne kadar sürüyor?
Dolumu da sizin şarj istasyonunuzun kuvvetine bağlı. Normalde yüz elli kilowattlık bir şarj istasyonu bunu iki saatte doldurabilir.
Peki bu araç üretildikten sonra hangi testlerden geçiyor?
Araç üretildikten sonra özellikle menzille ilgili testlerden geçiyor. Çünkü bizim bu rolling resistance dediğimiz tekerlerin dönüş sürtünme hızları olsun, ondan sonra camdan gelen aerodinamik dirençler olsun, bunları ölçmek için menzil testleri yapıyoruz. Sonra da durability testlerine geçiyoruz. Menzil testleri özellikle yürüyen aksamın verimli bir şekilde ayarlanması için, tüm parametrelerin doğru düzgün ayarlanması için gerekli olan bir şey. Ona göre parametreleri ayarlıyoruz. Mesela otobüsümüzde hız limitinden ziyade bir de ivme limitimiz var. Yani otobüs gereğinden fazla hızlanmasın diye otobüsü biraz daha yavaşlatıyoruz ki fazla tüketim olmasın diye.
Biz şu anda Temsa'nın gerçek bir test alanındayız, değil mi?
Evet.
Oldukça kolay kullanıma sahip. Direksiyonu falan gördüğüm kadarıyla çok otomobil rahatlığında yani.
Bir de önemli özelliklerimizden bir tanesi, ayağınızı gaz pedalınızdan çektiğinizde kendi kendine yavaşlıyor. Böylece elektrik enerjisini geri kazanıp geri bataryalara gönderiyoruz.
O da menzili arttırıyor.
Arttırıyor tabii.
Şurada engebeli bir yol var gördüğüm kadarıyla.
Ne?
Oraya da girelim. Evet, Türkiye'nin bazı bölgelerindeki yollara uyum için herhalde burada da araçları test etme şansımız oluyor. Evet, testimizin de sonuna geldik böylece. Evet, testimizi de gerçekleştirdik ve programımızın sonuna geldik. Ekonomi Servisi kanalımızda Fabrika Turu programımızın ilkiyle TEMSA tesislerinde Adana'da birlikteydik. Bundan sonraki fabrika turunda görüşmek üzere diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki fabrika turunda görüşmek üzere.